Burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapın ve özgür iradenizle karar verin.
Selam arkadaşlar. 5 gün önce Starknet'in olası airdrop'undan faydalanabilmek için neler yapmanız gerektiğini anlattığımız bir video hazırlamıştık. Bugün yine airdrop anlamında yüksek potansiyel görülen bir diğer proje zkSync için çeşitli işlemler yapacağız. Buyurun başlayalım. Orbiter Finance'i kullanarak bakiyemizi Stargate üzerinden zkSync'e geçireceğiz şimdi. Cüzdanımızı bağlayalım. İki cüzdanımızı da bağladık. Bakiyenin tümünü zkSync'e geçirmeyi düşünüyoruz. Confirm edip onayladık. Düşük bir fee çıkıyor. Bakalım onaylayacak mı? Orbiter köprüsünü kullanarak Ethereum'larımızı zkSync ağına geçirdik. Buradan cüzdanımızı kontrol edeceğiz. Bakiyemiz görünüyor. Şimdi Zigzag üzerinden trade edeceğiz. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Daha önce bağladığımız için o yüzden bizden onay istemiyor. Sizden birkaç onay isteyebilir. Ethereum'larımızın 30 USDC'lik kısmını satıyoruz. Onayımızı verdik. Satış gerçekleşti. 30 USDC gözüküyor gördüğünüz gibi. Buradan tekrar Ethereum olarak geri alım yapacağız. Bu Ethereum onayımızı verdik cüzdandan ve işlemin onaylanmasını bekledik. Buradaki trade de gerçekleşti. Gösterme amaçlı yaptık bu işlemi. Siz daha fazla işlem yaparsanız ihtimal artar. Şimdi Pinata'ya geçiyoruz. Buraya kayıt olmamız gerekiyor. Mailimize bir onay kodu geliyor. Onu buraya yapıştıracağız. Kabul etti. Kaydı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi Add Files deyip sağ üst köşeden bir dosya ekleyeceğiz buraya. Kripto Türkiye'nin logosunu ekleyelim. Burada bize bir kod verecek. CID kodu. Onu bekledik. Görselimizi ekledikten sonra bize bu kodu verdi. Bunu kopyalıyoruz. ZkSync'in sitesine gidip MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Sonra NFT kısmına gelip Mint NFT diyerek CID'yi buraya yapıştırıyoruz. Ve mintliyoruz. Onaylayalım.
Tekrar onaylıyoruz. Evet, NFT'mizi mintledik. Burada görünmeye başladı. Şimdi Gitcoin'den bağış yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki adım bu. Kaydı olarak ya da GitHub üzerinden giriş yapabilirsiniz. Buradan trend olarak seçelim. Bağış yapmak istediğiniz projeyi seçip ilerliyoruz. DAI olarak bağış yapacağız. Hesapta 3 DAI'miz var. Onun bir tanesini burada kullanalım mesela. zkSync ağını seçiyoruz buradan. Proceed diyelim. Tekrar cüzdanımızı bağlamamızı istiyor bizden. Bağlayalım. Onayladık. Buraya düştü. Bunu onaylıyoruz şimdi. Ve bağışımız gerçekleşti. ZK Rollups'a bağışımızı yaptık. İkinci bir proje olarak mesela Lenster'ı seçelim. Aynı şeyleri yapıyoruz. Add to cart deyip sepetimize ekleyelim. Yine bir DAI'nin üzerinde bir bakiye girip tutar girip az önce Gitcoin'e verdiğimiz için bu sefer sıfırı seçiyoruz. Yine zkSync'i seçip aynı adımları izliyoruz. Bağışımızı yaptık. İşlemleri sırayla onayladıktan sonra burada da gözüküyor işlem. Burada gösterme amaçlı bir bağış yaptık arkadaşlar. Siz yine daha fazla projeye göz atıp farklı bağışlar da yapabilirsiniz. İşlemlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Daha önceki airdroplarda bu hususa dikkat ediyorlar. Farklı günlerde farklı işlemler yaparak ihtimalinizi artırabilirsiniz. Videonun altında adımların tek tek linki de olacak. Harici olarak bu sitedeki görevleri de takip edebilirsiniz. Devam edelim. Cüzdanımızda 0.04 gibi bir Ethereum'umuz kaldı. Bu bakiyeyi tekrar Ethereum ağına geçireceğiz. Buradan sonra zkSync ERA ağına geçeceğiz.
Buradaki bridge'i kullanmamıştık. Köprüyü kullanmak için direkt buradaki köprü üzerinden geçiş sağlayacağız. Transfer to Ethereum dedik. Burada zaten direkt Ethereum olarak açılıyor. Nispeten düşük bir fee gözüküyor. Bir miktar burada bırakıp daha sonraki ufak işlemleri yapabilmek için geri kalan kısmını gönderiyorum. Cüzdandan onayımızı verdik. İlk imzamızı attık. Burada hem zkSync'in kendi köprüsünü kullanmış olduk hem de yeni bir işlem yapmış olduk. Ethereum ağına Ethereum'larımız geçtikten sonra zkSync ERA ağında köprüyü kullanacağız. İşlem onaylandı. Ethereum'lar Ethereum ağına geçmiş. Şimdi ERA ağına MetaMask cüzdanımızı eklememiz gerekiyor. Bunun için Chainlist'i tercih ettik biz. Bağladık cüzdanı. Arama kısmına ZK yazıp gördüğünüz zaten ERA Mainnet'e cüzdanımızı ekliyoruz. Ethereum ağına tekrar geçiş yapıyorum. İlk önce köprüyü kullanacağız. Cüzdanımızı bağladık yine. Bakiyem gözüküyor gördüğünüz gibi. 0.035'lik bir Ethereum'u zkSync ERA Mainnet ağına geçireceğim. 5 dakika gibi bir süre biçmişler bunun için. Bak biz de tecrübe etmiş olacağız. İşlemi onayladık. Tamamlanmasını bekleyeceğiz. Burada şu an zkSync'in ERA köprüsünü kullandık. Yeni köprüyü. Siz farklı köprüler üzerinden direkt geçiş yapabilirsiniz ama bunu kullanmanızı tavsiye ederiz kesinlikle. En azından bir işlem yapın. Bu sırada da işlem onaylandı. Kontrol edelim. Hatta direkt cüzdandan bakalım. Henüz bakiye yansımamış. Bakalım kaç dakika sonra gelecek. Evet, kısa bir süre sonra bakiye görünmeye başladı cüzdanda. Portala da cüzdanımızı bağlıyoruz. Burada da gözüküyor bakiye.
Burada önce SyncSwap üzerinden ERA ağında işlem yapmaya başlayacağız. Bunun için SyncSwap sitesine gidip cüzdanımızı bağlayalım. Bu kısımda öncelikle Ethereum'ların bir kısmını USDC olarak takas edeceğiz. %25'lik kısmını takas etsek yeterli. 15 dolarlık bir Ethereum'u takas edeceğiz şimdi. 1.76 gibi bir fee gözüküyor. Onayladık. 1.23 gibi bir fee vermiş olduk. Sonra bu swap yaptığımız USDC ve Ethereum'ları pool kısmında yine ekleme yapacağız. Burada Ethereum USDC kısmını seçip, çiftini seçip ekleme yapacağız. Deposit diyoruz. Önce USDC seçip aşağıdan ortala diyoruz. Kendisi otomatik bir şekilde ayarlıyor. Sonra unlock USDC deyip kilidi açmamız gerekiyor harcama limiti için. Burada maksimum deyip işlemi onaylıyoruz. İşlemin onaylanmasını bekliyoruz. Burada havuza likidite ekleyeceğiz. Cüzdandan onayı veriyoruz. 2 dolar da burada fee gitti. Şimdi tekrar pool kısmındaki likiditemizi bozmayı göstereceğiz. Bu kısımda havuzu seçip yatırdığımız havuzu, az önce eklediğimiz bakiyeyi görünüyor burada. Deposit'ten yatırmıştık. Withdraw kısmından da çekim yapacağız. Burada güzel bir şey var. İsterseniz paranızın tamamını, yani eklediğiniz bakiyeleri ayrı ayrı değil de isterseniz sadece USDC veya sadece Ethereum olarak çekim yapabiliyorsunuz. Burada işlem adetimizi artırmak için bunu kullanmayacağız. Ayrı ayrı çekeceğiz. İşte küçük çakallıklar. Burada max dedikten sonra payment token diyoruz. İşlemi imzaladık. Sonra withdraw likidite diyoruz. Likiditeyi bozduruyoruz.
1.88 dolarlık bir fee ödemiş olduk buraya da. Şimdi tekrardan USDC'leri swap kısmından çevireceğiz. Harcama limitimizi 15 dolar seçip onayladık. Burada fazla işlem yapmaya gayret gösterin arkadaşlar. Ne kadar çok hacim sağlarsanız farklı zamanlarda, hepsini tek bir anda değil de günlere yayarak, saatlere yayarak bu size yansıyacaktır, olumlu olarak yansıyacaktır. Buradaki işlemler de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de Mute Switch var. Burası zaten aynı mantıkta cüzdanı bağlayıp swap kısmında trade yapıyoruz. Sonra pool'a likidite ekleyip bozuyoruz. Yani işlemler aynı. Göstereceğimiz çok fazla bir şey yok. O yüzden vaktinizi almamak adına buraya hiç girmeyeceğiz. Sadece göstermek istedik. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Umarız faydası dokunur. Starknet videosunu izlemeyenler video sonunda ekrana gelen karta tıklayarak o videoya da erişebilir. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.